Uzun bir zamandan sonra herkese harika bir günden merhaba. Bugün hayatımın bir parçası olan Güney Kore'nin geleneksel kıyafeti hanbok'u sizlere tanıtacağım. Hanbok bin dokuz yüzlü yıllara kadar günlük bir kıyafet olarak kullanılmış. Bu yıllardan günümüze kadar günlük bir kıyafet olmaktan çıkmış, düğün, doğum günleri, bayramlarda kullanılan bir kıyafet haline gelmiş. Halkın alt tabakaları bu şekilde beyaz, üst tabakaları da bu şekilde renkli hanboklar giyerlermiş. Burada gördüğünüz klasik hanboktur. Hanbok günümüze kadar renk ve model açısından modernleştirilmiş bir kıyafettir. Burada geleneksel hanbok'un biraz daha modernize edilmiş halini görüyoruz. Ve hanbok ayakkabısı. Türk bir hanbok tasarımcısıyım. Burada gördüğünüz tüm hanbokların tasarımları ve dikimleri bana ait. Artık hanbokları denemeye başlayalım mı? Hanbok dikmek isterseniz hanbok nasıl dikilir videoma göz atabilirsiniz. Sokjogori. İç çamaşırın üzerine giyilen bir iç ceket. Aslında içlik bir body olarak da düşünebilirsiniz. Buradaki sokpacı modernize edilmiş bir içlik pantolon. Hanbok kıyafetinde dış cep olmadığı için bu şekilde gizli cep mevcut. Bu arada ufak bir bilgi, içlikler tamamen beyaz olarak kullanılıyor. Ve bunun üzerine bir de olmazsa olmaz tarlatan geliyor. Bu tarlatanların da birçok çeşidi mevcut. Evet, geldik dış kıyafete. Hanbok eteklerinin arkasında dikiş yoktur. Kruvaze şeklinde üst üste bindirilerek etek oluşturulur. Evet, sonunda kıyafetimiz tamamlandı. Bu gördüğünüz klasik hanboktur. Yaka bağcığı hanbok'un en büyük özelliklerinden biridir. Hanbok giyerseniz burayı güzel bir şekilde bağlamaya özen gösterin. Burada sadece içeriden geçirdiğimiz bağcığı çekmeliyiz. Bağcığı sabit tutup sadece düzeltme işlemi yapacağız. Bu bağcık kolay çözülebiliyor. O yüzden bir iğne yardımıyla birlikte içten tutturarak rahat edebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi çorap, içlik pantolon, içlik elbise, bunun üzerine tarlatan ve son olarak da en özel parçamız dış kıyafetimiz geliyor. Bu tasarımımı Ankara Kore Kültür Merkezi'ndeki hanbok kursunda yaptım. Tasarımımda Türkiye ve Güney Kore'nin mimari silüetlerini kullandım. Çünkü amacım Türkiye ve Güney Kore arasında bir moda köprüsü oluşturmak. Ve geldik Kraliçe Hanbok'a. Prensesler bekarken az önce gördüğümüz klasik hanbok'u giyerler. Evlendiklerinde ise tam olarak bu kıyafeti giyerlerdi. Hanbok'un en büyük özelliklerinden bir diğeri ise zıt renklerin kullanımı. Eski dönemlerde bu kıyafeti giydiğiniz zaman davranışlarınıza, oturup kalkışınıza çok dikkat etmeniz gerekiyordu. Fakat bu kıyafeti giydiğiniz zaman yerinizde duramıyorsunuz.
Ve olmazsa olmazımız aksesuarlar. Burada gördükleriniz sadece birkaç örnek. Kore modası aksesuar bakımından da oldukça zengin bir çeşitliliğe sahip. Norige bir etek aksesuarıdır. Fakat klasik hanbokta kullanılan norigelerle dangi yani kraliçe hanbokta kullanılan norigeler birazcık farklılaşıyor. Dangi'de norige görünmesi açısından bu bölüme takılıyor. Genç kızların taktığı saç örgü kurdelası dengi. Bu da yine genellikle genç kızların taktığı bir aksesuar. Korelilerin geleneksel çantası pokjumoni. Yine benim tasarımlarımdan bir tanesi. Modern kumaşlarla geleneksel hanbok. Ve geldik erkek hanboka. Pantolon, gömlek ve üzerine bu yelek Korelilerin klasik erkek modası. Bu da peca. Peca burada gördüğünüz prenslerin giydiği bir kıyafet. Altın baskı olunca daha kim giyecek değil mi? Benim gerçekten çok sevdiğim bir kıyafet. Birazdan da göreceğiniz gibi o kadar çok seviyorum ki günlük hayata da uyarlıyorum. Tesettürlü olduğum için gerçekten kurtarıcı ve çok rahat bir parça. Hanbok bin dokuz yüzlü yıllara kadar gündelik kıyafet olarak kullanılmış fakat günümüzde modernize edilmiş olan hanboklar günlük olarak oldukça fazla kullanılmakta. Markalardan örnek verecek olursam Lissel, Danha, Happily gerçekten çok iyi iş çıkaran ve benim de çok sevdiğim markalar. <laughs> Çok konuştum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.